Acun Ilıcalı konseyde bakın Hikmet'e neler söyledi. T V'de olmayan o anlar. Hikmet artık düellolara katılamayacak mı? Verilecek bir ceza var mı? Peki bundan sonra Hikmet'i neler bekliyor? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda ortalık bayağı bir karışık. En sonki düelloda zaten iyice karışmıştı. Ve Acun Ilıcalı Survivor tarihinde ilk kez bir düelloya gelip arkadaşlar sakin olun. Bakın elemesi olan arkadaşlara böyle davranamazsınız diyerek uyarılarda bulunmuştu. Ve Hikmet'in yaptıkları şu an tüm Türkiye genelinde tepki topluyor. Yani belli bir yere kadar ben de hak vermiştim. Çünkü Asena'da Hikmet başkalarıyla yarışırken karşı takımı desteklemişti. Fakat belli bir yerden sonra Aycan'la ikisi o kadar abarttılar ki mide bulandırıcı bir hal almaya başladı. Kız zaten elenmiş. Gidiyor arkasından bam diye bağırıyorlar, laf söylüyorlar. Yani sürekli olarak bir rencide çabasındalar. Belli bir yere kadar ben de tamamdım ama gerçekten o kadar çok abarttılar ki çok iğrenç ve çok pis görüntüler ortaya çıktığını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Hikmet yaptıklarında haklı mıydı? Yoksa yanlış mı yaptı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. İşte şu an sosyal medyada şöyle bir linç kampanyası başlatıldı. Hikmet bugün Asena'nın açıkçası Survivor hayatını etkiledi. Daha fazla başkalarının Survivor hayatını etkilememesi için ya güzel bir kurallar gelmesi gerektiğini ya da Hikmet'in artık düello alanına alınmaması gerektiğini savunuyorlar. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence böyle bir şey yapılabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.